Evet, başkanım şöyle. Bunlar detay. Evet başkanım, şu anda kan veriyorsun. Nasıl duygu yaşıyorsun?
Vallahi güzel bir duygu.
Evet, herkesi kan vermeye davet edelim.
Mutluyum. Tabii ki güzel bir kampanya oluşturduğumuzu düşünüyorum. Herkesin, bütün herkesin duyarlı olması gerekiyor bu konuda.
Evet, sen e, duyduğunda neler hissettin? Hani böyle kam kampanyası yapılıyor işte. E, Türkiye'nin her yerinde bu Kızılay'ın genel anlamda var ama özellikle Pınarbaşılı olarak. E,
Ya çok güzel bir kampanya tabii ki. Herkesin katılmasını bekliyorum. Yani
eyvallah. Sen sürekli kan veriyor musun böyle yoksa arada bir böyle?
arada bir veriyoruz.
Eyvallah.
Herkesin tabii ki vermeye, duyarlı olmaya davet ediyoruz.
Herkesi kan e, bağışına Sağ ol başkanım, sağ ol.
Belki verdiğimiz bir kan acil birine bir ihtiyaç olabilir.
Evet.
Bir can kurtarabiliriz.
Aynen. Evet başkanım, bugün kan kampanyası ile ilgili bilgi verebilir misiniz bize?
Şimdi kıymetli hemşerilerimiz, e, kan kampanyamızla ilgili olarak Küçükçekmece'de bulunan sivil toplum kuruluşları Kastamonulu yirmi sekiz tane derneğimiz e, cumartesi pazar katılım sağlayacaklar ve hemşerilerimiz.
Evet.
Şehit Şerife Bacı'nın torunları olarak biz bizzat bu işin üzerinde duruyoruz.
Evet. Evet başkanım.
Çünkü bir kan üç can demektir. Onun için ne gerekiyorsa elimizden gelen hemşerilerimiz için, Kızılay için, devletimiz için, milletimiz için yapmaya devam etmekteyiz ve devam etmeye devam ediyoruz.
Evet başkanım.
Bunda buyurun.
Heh. Kaç dernek var toplam böyle?
yirmi sekiz S T K var Kastamonu Derneği.
Evet.
Küçükçekmece'de. Ee, bu arkadaşlardan belirli periyotlarla katılım sağlayacak olanların isim listesi geldi zaten bize.
Evet.
Bununla birlikte e, Toplumsal Yaşamı Destekleme Derneği, TOYDES kısa adı e, olan bir S T K kuruluşumuz var.
Evet.
O da bizzat iştirak edecek.
Evet.
Pınarbaşı Federasyonu e, Başkanımız da burada, kendisi de burada zaten. Pınarbaşı Federasyonu ve dernekler de katılımı sağlayacaklarını belirttiler bizlere.
Eyvallah. Bu iki gün sürecek herhalde değil mi başkanım?
Evet, cumartesi ve pazar iki gün sürecek. İnşallah devamı daha da gelecektir diye ümit ediyoruz.
Eyvallah başkanım. Çok teşekkür ettik. Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.